Çocuklara. İşte konu tekrarları yapıldığı, bir de yeni nesil soru denilen soru tarzları var. Hepimiz biliyoruzdur. Bu sefer mail trafiğiyle aramızda konuşarak, mailleşerek tamamlamaya çalıştık.
Bugünkü kahvaltının ötesinde bir çalıştay gibi algılayın. Üniversitedeki bir akademik çalışma gibi düşünün. Her birimden bir arkadaşımız bu pandemi döneminde nasıl bir çalışma yaptı? Matematik bölümü, İngilizce bölümü. Biz bunları sizden duymak istiyoruz.
Ve 8. sınıflardan müfredatı çıkararak ders notu anlamında etkinlik ağırlıklı, konu özetli notlar hazırlamaya başladık. Evlerimize gittiğimizde bunları birbirimize bağlandık, bölüm bölüm matematikçiler olarak yapabiliyor muyuz diye konuştuk. Da onay verdi, hepimizin maillerini aldı, adreslerini aldı. Bizi akıllı tahta uygulamalarını açtılar.
Ve sizin göreve geldiğiniz ilk günden beri bize verdiğiniz desteğin de farkındayız. Minnettarız, çok teşekkür ediyoruz.
Fasikül çalışmalarını biz devam ediyoruz. Hala 7, 8 ve üniversiteye hazırlıkta fasikül çalışmalarımız var.
Nasıl yapabiliriz dedik. Bazı kitap evleriyle görüştük. Adres Kitap Evi bize çok yardımcı olmuştur.
Biz Bornova Belediyesi'nde dijitalleşme ile ilgili önemli bir çalışma yaptık. Dijital sınıfı kurduk ve pandemi öncesi. Pandemi öncesi. Türkiye'de bunu kuran var mı? Kurabilen var mı? 2019 Ekim. Pandemi ne zaman? 2020 Mart. Peki nasıl öngördük? Pandemiyi tabii ki öngörmek mümkün değil. Ama biz dijitalleşmenin dünyanın gittiği noktayı gördük. Dolayısıyla dijital altyapıyı, teknolojik altyapıyı ne kadar oluşturursak o kadar çok insana fayda sağlamış olacağız. 8 katlı binada herhalde 2 katı olur. Ulaşmak istediğimiz alan 60 bin öğrencinin %20'si. 12 bin öğrenciye ulaşacağız. Dolayısıyla öğretmen sayısı artacak, alan sayısı artacak, öğrenci sayısı artacak.
Planlarımız dahilinde.
Bu işe ne kadar yatırım yaptığımızı fark etmiş olmamız lazım. Ben hem dijital sınıfı hem sınav dershanesinin yerini satın aldım. Sadece kurumsal Bornova'da gelecek için. Bu 60 bin öğrenci 65 bin olacak, 55 bin olacak ama eksilmeyecek. Dolayısıyla ben bu işi 40 öğretmenle de yapmayacağım. Bu sayı artacak. Ama işte bizim ortaya koyduğumuz kurumsal Bornova anlayışının ileriye taşınabilmesi için şimdiden bu stratejileri ortaya koymak lazım. Bu sadece ve sadece veriyle olur.
Teşekkür ederiz.